Son dönemdeki kimi gelişmeler nicedir dillerde olan erken seçim ihtimalinin iyiden iyiye güçlenmekte olduğunu ortaya koydu. Bu konudaki asıl belirleyici faktör ekonomi olacak malum. Ve ekonomideki çöküşün günden güne hızlanacağı belli. Gelecek Haziran'a bırakın para, vaat bile dağıtılamayacağı ortada. Bütün kamuoyu yoklamaları iktidarın oyunun istikrarlı bir şekilde düştüğünü gösteriyor. O yüzden gemi tam batmadan yapılacak bir seçim daha anlamlı gözüküyor. Erdoğan'ın son birkaç gündeki mesajlarından da kampanyanın başladığı izlenimini almak mümkün. Muhaliflere yönelik hakaretler daha da sertleştirilip küfür düzeyine çıkarıldı. Camileri yaktılar palavrası yeniden dolaşıma sokuldu. Adaylığa yürüdüğü anlaşılan Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını açıkla ısrarıyla hedef tahtasına oturtuldu. Ek gösterge düzenlemesi için de yılbaşına randevu verildi. Diplomasi alanına bakıldığında da iktidar açısından hemen seçimin seneye seçimden daha yararlı olabileceği görülüyor. Ukrayna krizi Erdoğan'ın önüne bir diplomatik müzakere alanı açtı. NATO'da kriz yaratarak Batı'nın şimşeklerini üzerine çektiyse de o çevrelerde muhalefetin hala muhatap olarak görülmediği anlaşılıyor. Suriye'ye operasyon hazırlığı da seçimin askeri kampanyası olarak görülebilir. İktidar bayrağı kapıp sınır ötesine geçtiğinde muhalefeti susturup yanına çekebildiğini ve milli birlik şemsiyesi altında toplayabildiğini defalarca gördü. Bunun hazırlığını yapıyor yine. H D P'yi kapatma davasını ve hızlanan tutuklama kampanyasını da bunlara ekleyin. İktidar seçimin kilit partisini bertaraf edebildiği anda yeni bir mevzi kazanmış olacak. Kürtleri bunlardan bize fayda yok deyip sandığa küstürmek bile A K P için büyük kazanım sayılır. Bunun için de ne gerekirse yapılıyor. Velhasıl ekonomik göstergelere, iç politik gelişmelere, diplomasideki dengelere bakınca seçimi öne almanın iktidar için çok daha akıllı olacağı ve buna göre hazırlık yapıldığı çıkıyor ortaya. Dileriz muhalefet de hazırlığını buna göre yapıyordur.